E Y T meclise geldi.
Ben hani farklı bir açıdan bakarak olmazsa da olabilir demiştim ama gündeme geldi. Bu şekilde meclise gelmesi, Komisyona gelmesini doğru bulmuyorum. Ee, şöyle, yıllar önce Bağkurlu musun, sigortalı mısın diye bir tabir vardı.
Sonra S G K oldu.
Sonra S G K adı altında bunlar birleşti. Ama aslında hiçbir zaman birleşmediler. Hala da Bağkur ayrı sistem üretti, orada devam ettirdi. İşleyiş bile öyle devam etti. Sigortalı yani tamam dört A dört neyse yani tamam.
Ben E-Devlet'e bakıyorum öyle. Şu kadar gün şurada var diyor, bu kadar gün burada var diyor. Evet.
Hala bir ayrımcılık var.
Evet.
Şimdi bir tarafta e, işte küçük esnaf kazandığı paradan gidip prim ödemeye çalıştı. Ödedi, ödeyemedi. Ödeyemediği zaman da ya borçlandırdılar ya da prim gününü kadarını sildiler, hizmetten saymadılar, bir şeyler oldu.
Hı hı hı.
Diğer taraftan adam şey. Şimdi burada böyle bir ayrım yapması doğru değil. Yani Bağkurlu musun, bir, e, efendim S G K'lı, S S K'lı mısın diye bakmadan çıkartacak maddeyi o şekilde çıkartmaları gerekirdi. Ama o sistem ne, ne hikmetse bir türlü düzeltilemedi. Hala da Bağkurlu musun, sigortadan mı emeklisin, Bağkur'dan mı emeklisin?
Hala böyle bir şey.
Yani sigortalı mısın, Bağkurlu musun meseleleri tartışılıyor.
Madem S G K oldu artık Sosyal Güvenlik Kurumu bitmiştir olay yani.
Ya bitsin, bit bitmeli. Aynen öyle bitmiş olması lazımdı. Bu ayrımcılık da olmamalıydı. Yani seçim öncesi yapılan her şey seçim yatırımı olarak değerlendirilebilir. Doğru.
Bu net seçim yatırımı.
Ama ama he?
Bu net
Bu seçim.
Okey tamam o, ama e,
seçim yatırımı.
Çünkü Cumhurbaşkanı'nın çok kararlıydı bu konuda.
baştan Cumhurbaşkanı'nın açıklaması okey doğru. Cumhurbaşkanı'nın net açıklamasından sonra komisyona böyle gelmesi de seçim kaybettirir. Yani o anlamda oradan gelebilecek oy noktasında. Bağkurlu'ya nasıl izah edeceksin bunu?